Bu ventillerde ortalama bin bin beş yüz arası servisler değiştiriyor. Sizlere çok pratik bir yöntemle nasıl kendimizi evde tamir edebiliriz bunu göstereceğim. İzlemede kalın. Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Ben evinizin ücretsiz teknisyeni Nurullah Zengin. Her zaman olduğu gibi size yine çok güzel müthiş fikirlerle karşınızdayım. Bugün yanımızda Samsung bulaşık makinesi var. Bulaşık makinem su almıyor. İlk pompa yapıyor. Bir süre ses geliyor. Sonra su almadan bekliyor diye bir dünya şikayet alıyoruz. Sizlere hazır atölyemizde e, bu ürünü tamir ederken e, bir video çekmek istedim. Öncelikle kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, ayrıca teşekkürler ve katıl butonumuz aktif oldu. Bunları da e, bağış konusunda düşünürseniz bize çok yardımcı olmak istiyorum abi, size şu kadar miktar ödeme yapmam yapmak istiyorum diye söyleyenler oluyor. Hani biz I B A N'ımıza para kabul edemiyoruz. İsteyenler aşağıdan teşekkürler butonundan veya bağış butonundan bize bağış yapabilirler. Ekipmanlarımızı geliştirmek amaçlı bunları kabul edebiliriz değerli takipçiler. Şimdi konumuza geçelim. Makinamızı, Samsung makinamızı programa alıp başlatıyoruz. Makinamız ilk başta pompa motoru devreye girip su boşaltmaya geçiyor. Evet. Dinleyelim. Evet, şu an makinamız pompa yapıyor. E, suyu boşaltmaya çalışıyor. Her bulaşık makinesi ilk başladığı zaman bir süre e, hırıltı sesiyle birlikte bir dakikalık bir boşaltma yapar. Ondan sonra su alma ihtiyacı duyar. Ventili devreye sokar. Bu ventil de şöyle göstereyim size. Samsung makinelerimizde AquaStop dediğimiz bir parçamız var. Su girişi buraya bağlanıyor. Yani daha doğrusu burayı çeşmeye bağlıyorsunuz. Biz videoda göstermek amaçlı buraya bağladım. Şu an su açık ama herhangi bir inleme sesi yok. Burası inlemesi lazım. Eğer ki makine su alma ihtiyacı duyduğu zaman burası inliyorsa çeşme açık değil veya şuradaki filtreler var. Şurayı açıp bunun içerisinde filtre var. Orayı temizlemeniz gerekiyor ve çeşmenin ağzındaki filtreyi temizlemeniz gerekiyor. Yani şu hortum. Şurayı veya öbür tarafı temizlemeniz gerekiyor. Makinemize hataya geçti. Su alamıyorum diye şu an bip sesiyle bize bildirdi. E, yapmamız gereken adımları yaklaşarak hep birlikte göreceğiz değerli takipçiler. Arkadaşlar şimdi yaklaşıyoruz. Ee, ilk başta şu filtrelerimizi kontrol ettik. Buralar temizse çeşmenin ağzına baktık ve şu içinde e, filtre var. Ona da baktık. Pislik yoksa, burası da inlemiyorsa şöyle bir ölçüm yapmamız gerekiyor. Şöyle bir cihazımız, cihazımız var. Ölçü aletimiz elektriğin olup olmadığını gösteriyor. Bakın.
Bakın gördüğünüz gibi şu an elektrik var. Öt, ötme sesi elektrik var demektir. Şu an burada elektriğimiz var. Demek ki buraya elektrik geliyor ama ventilimiz herhangi bir inleme. Bu şey inleme sesi yapmazsa bu akostopumuz, yani bunun içinde ventil var. İnleme yapmadığı için bu ventilimizi değiştireceğiz. Bu ventillerde ortalama bin bin beş yüz arası servisler değiştiriyor. Sizlere çok pratik bir yöntemle nasıl kendimizi evde tamir edebiliriz bunu göstereceğim. İlk önce makinamızı arkaya yatırarak alt kapağını açıyoruz. Şu şekilde adımları izleyerek siz de yapın değerli takipçiler. Evet. Sivicimizi ayırdık. Taşma sivicimizi. Arkasından şurada bulunan bakın şebeke hortumu buradan giriyor. Bunu e, komple değiştireceğiz. Buraya bir ventil takacağız. E, isterseniz Google'dan e, çamaşır makinesi veya bulaşık makinesi su giriş ventili diye alabilirsiniz. Şu şekilde bir parça size göstereyim hemen. Şöyle bir parça bakın. Bu şekilde parçayı alarak e, bir tane de şebeke hortumu alacağız değerli takipçiler. Şebeke hortumumuz da bu şekilde, bir tane de şebeke hortumu alarak ekipmanları tamamlıyoruz ilk önce. Şurada bulunan hortumumuzu sökerek oradan kesiyoruz değerli takipçiler bu hortumumuzu. Ve kablomuzu da kesiyoruz. Yani şuradan gelen hortumumuzu ucunu kesip kabloyu da keserek kablomuz burada kalıyor. Hortumumuz da burada kalıyor. Daha sonra bunun ucuna ventilimizi ekleyerek çalıştıracağız. Değerli takipçiler, şimdi biz buradaki boruyu çıkardık. Bunun yerine bakın bir tane ventil taktık. Tekli ventil. Çamaşır makinesi olur, bulaşık makinesi olur. Tekli su giriş ventil diye bunu alabilirsiniz. Sonra yukarıdan gelen şu borumuzu şuraya takacağız. Buraya da bir kelepçe atmamız gerekiyor bunun ucuna. Şunun uç kısmına kelepçe takacağız. Yani tüp hortumlarına takılan kelepçeler gibi de olabilir. Daha sonra kestiğimiz e, kablonun bir tane bir ucunu buraya, bir ucunu buraya soket yaparak takacaksınız. İsterseniz de bakın şöyle göstereyim size. Bakın biz burada hazır şekilde hazırladık. Bunları şu uçlara takıyoruz. Bu uç fark etmez. İster sağa ister sola takabilirsiniz. Bunu buraya taktıktan sonra, bu hortumu da buraya taktıktan sonra arka kapağı kapatacağız. Alt kapağını. Şu hortumumuzu şu alttan bakın. Şurada görmüş olduğunuz gibi normal çamaşır makinelerinde olduğu gibi akostop'u iptal edip normal ventil takıyoruz. Direkt şebeke hortumunu buraya takarak diğer ucunu da çeşmeye takarak işlemi bitirmiş olacağız. Şimdi adımları izleyelim. Evet, şimdi kelepçemizi takıyoruz ventilimize. Bu şekilde sıkıyoruz. Güzelce su kaçırmayacak şekilde sıkın değerli takipçiler siz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ventili yerine oturttuk. Soketlerini takıyoruz. Evet, şu an montaj şeklini gösterdim size. Hortumu taktık. Şuradan kablolarını da taktık değerli takipçiler.
İsterseniz siz burayı biz buraya e, kanal açarak yerine oturttuk ama şuradan iki taraftan da e, bak şu arkası var. Şuradan ve şuradan akıllı vida arkaya sallayarak e, bunu sabitleyebilirsiniz. Biz plastiği plastiğe tutturarak yaptık. İsterseniz siz de kanal açıp içine oturtturabilirsiniz ya da buradan iki tane vida sallayarak sabitleyebilirsiniz. Sonra şu şekilde ventilimiz hazır şekilde olacak. Alt taraftan da görmüş olduğunuz gibi ventilimizin ucu çıkacak. Buraya da şebekeyi bağlayacağız. Şimdi toplam aşamasına geçiyoruz hemen. Biz ne olur olmaz diye videoda atıyoruz şu an size gösterme amaçlı. Evet, makinemizin altını komple kapatarak tamamladık. Bakın şuradaki hortum diğer ucu su giriş ventiline taktığımız yer burası. Size de burayı kontrol edip buraları güzelce e, bu şekilde kelepçe takabilirsiniz su kaçağı oluşursa. Şimdi makinemizi kaldırıp test edeceğiz. Şimdi değerli takipçiler, biz suyumuzu bağladık. Bakın buraya girdik. Ventilimizi oturttuğumuz gibi bakın sapsağlam oldu. Şu an makinede su var. Önüne geçiyorum. Suyu alacak mı? Hep birlikte izleyelim. Makinemizi çalıştırdık. Bakın su almaya geç. Sese bakın. Yalnız su kaçırmaya başladı. Evet, şuradan su kaçırmıştı. Su kaçağımızı da şimdi giderdik. Daha önce müşterimiz kendisi kurcalamış. O yüzden her yeri sökmüş. Şimdi tek tek arızaları gideriyoruz. Bakın buraları da cırtladık. Kelepçeleri dahi e, söküp atmış. Biz cırtla tutturduk. Evet değerli takipçiler, şimdi makinamızı çalıştırdık. Bakın mis gibi çalışıyor. Şöyle göstereyim. Sular akışıyor içinden. Yani Samsung bulaşık makinemiz suyu almıyorsa ne yapıyormuşuz? Akostop'u iptal edip yerine tekli su giriş ventili takıyormuşuz ve paramız cebimizde kalıyormuş. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değerli takipçiler. Ee, ayrıca teşekkürler ve katıl butonundan bizlere bağış yaparsanız ekipmanlarımızı geliştirmek amaçlı e, sizlere çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi biraz önceki kabloyu da ölçerken şunu da gösterdim ama size. İsterseniz kontra kalemi, isterseniz de voltaj ölçerken e, iki ucunu değdirerek voltaj var mı ekranda ona bakıyoruz. Ventile akostopun başlığına elektrik geliyor mu? Akostopun başlığını güzelce orayı açmanız gerekiyor. Kabloya ulaşmanız gerekiyor. O kabloya ulaştıktan sonra voltajınızı e, ölçerek voltaj geliyorsa onun yerine şu an size anlattığım işlemi yaparak makinenizin arızasını kendiniz iki yüz iki yüz elli civarında bir miktara halledebilirsiniz değerli takipçiler. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Taktik Servisten herkese iyi günler dilerim.